Bir gün ben ölürsem Mezarıma papatyalar bırakın Kuşlar selam getirsin Uzak diyarlardan toprağıma Bir gün ben ölürsem Beceremedi Ne yaşamayı Ne de gülmeyi değil Bir gün ben ölürsem Gerçekleşmeyen hayallerimle gömün beni özlemlerimle, yüreğimdeki acılarla, kimsesizliğimle ve öksüzlüğümle. Katili kim diye soranlara inandıklarıydı, en sevdikleriydi değil. Öylece bırakın beni toprağa, içimde kalanlarla ve yaşayamadıklarımla gömün beni.